Merhaba arkadaşlar, Kübra'nın Mutfağı YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırın kullanmadan, bisküvi kullanmadan harika bir tatlı tarifim var. Daha önce hiçbir yerde belki de görmediğiniz, ilk defa benim kanalımda göreceğiniz harika bir tarif oldu arkadaşlar. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Lezzetine doyum olmayan bir tatlı oldu. Şiddetle yapmanızı tavsiye ederim. Hemen yapımına geçmek istiyorum. İlk olarak pankek hamurumu hazırlıyorum. Bunun için uygun bir karıştırma kabımın içerisine 4 adet yumurta ve yarım su bardağından çok az bir miktar fazla toz şekerimi alıyorum. Mikser yardımı ile yumurta ve şekerin beyazlaşıp köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Mikseriniz yoksa el çırpıcısı ile de hazırlayabilirsiniz. Mikserle daha pratik oluyor. Bu aşamaya gelene kadar çırptım. Daha sonra içerisine 1 su bardağı süt ve yarım su bardağı sıvı yağımı ekliyorum ve çırpmaya devam ediyorum. Kuru malzemelerimi ekliyorum. 2 yemek kaşığı dolusu kakao, 1 paket şekerli vanilin, 1 paket kabartma tozu ve unumu ekliyorum. İlk etapta 1,5 su bardağı kadar unumu eleyerek ekledim ve mikserimle çırpmaya devam ettim. Unumu her tarifimde de belirttiğim gibi kontrollü bir şekilde ekliyorum. Sizlere de bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Pankek hamurumuzun çok cıvık veya çok katı olmaması gerekiyor arkadaşlar. Normal kek hamurundan da biraz daha koyu olması gerekiyor. Güzel kabarmasını istiyorsanız kek hamurundan biraz daha koyu bir kıvam elde etmelisiniz. Bu tarifi hazırlarken toplamda 3 su bardağına yakın un kullandım. Un miktarı farklılık gösterebilir. Bunun için sizlere kontrol eklemenizi tavsiye ederim. Son aşamada hazırlamış olduğum pankek hamurumun kıvamı da bu şekilde. Pankekimi hazırlamak için ben pankek hamurumu bu şekilde bir sosluğumun içerisine aldım. Bu şekilde daha kolay oluyor sıkması arkadaşlar. Varsa bu şekilde bir sosluk kullanabilirsiniz. Pankek tavamı ocağımın üzerine aldım ve iyice ısıttım. İyice ısıttıktan sonra bu şekilde pankeklerimi sıkıyorum. Tavamı yağlamıyorum yapışmadığı için. Siz yapışacağını düşünürseniz çok az bir miktar sıvı yağ ile yağlayabilirsiniz. Tavanızı güzel bir şekilde ısıttığınızda pankekleriniz yapışmadan güzel pişecektir. Üst kısımları göz göz olmaya başlayınca bu şekilde ters çeviriyorum. Pankeklerim gerçekten muhteşem oldu, yumuşacık oldu arkadaşlar. Hepsini çeviriyorum. Çok az bir miktarda bu kısmı piştikten sonra pankeklerimi tavamın içerisinden alıyorum. Pankekleri kakaolu hazırlamak istemiyorsanız sade de hazırlayabilirsiniz. Verdiğim tarife sadece kakaoyu çıkartarak sade pankek de yapabilirsiniz. Bu şekilde pişti ve aldım.
Çok güzel kabardı arkadaşlar. Yumuşacık oldu. Bir defa daha göstermek istiyorum. Krep tavamın içerisine pankek hamurumdan bu şekilde sıkıyorum. Ocağımın altı bu aşamada kısık arkadaşlar. Pankeklerimi kısık ateşte pişirdim. Bu şekilde daha güzel oluyor. Üst kısmı göz göz olmaya başlayınca pankeklerimizi ters çevirelim. Bu şekilde sıkmak için bir sosluğunuz yoksa kaşık yardımıyla da pankeklerinizi dökebilirsiniz. Pişen pankeklerimi servis tabağımın içerisine alıyorum ve bir kenara koyuyorum. Pankeklerimizin soğuması gerekiyor arkadaşlar. Soğuyana kadar bekleyeceğiz. Biz de bu aşamada en üst kısmı için çikolata sosumuzu hazırlayacağız. Çikolata sosumun da tamamen soğumasını istiyorum. Bunun için uygun bir tavamın içerisine 1 yemek kaşığı dolusu un, 1 yemek kaşığı dolusu kakao ve 3 yemek kaşığı toz şekerimi alıp kuru malzemelerimi ilk etapta güzelce karıştırıyorum. Ununuzu dolu dolu kullanmanızı tavsiye ederim. 1 yemek kaşığı dolusu kullanın. Üzerine 2 su bardağı 400 ml sütümü ekliyorum ve sürekli karıştırarak orta ateşte çikolata sosumu pişmeye bırakıyorum. Karıştırmayı bırakmadan sürekli karıştırarak orta ateşte pişirelim. Sizler ev yapımı çikolata sosu hazırlamak istemiyorsanız bir paket hazır çikolata sosu da kullanabilirsiniz. Ben tariflerimde ev yapımı kullanıyorum. Biz ev yapımı çikolata sosunu çok seviyoruz. Çikolata sosum kaynayıp koyulaştıktan sonra ocağımın altını kısıyorum ve içerisine 1 tatlı kaşığı tereyağı veya margarin ve 1 tatlı kaşığı sürme çikolatamı ekliyorum. Sürme çikolatanız yoksa bitter çikolata veya sütlü çikolata da koyabilirsiniz. Evde çikolatanız yoksa çikolata eklemeden de hazırlayabilirsiniz. Yağım ve çikolatam eriyene kadar karıştırıyorum ve ocağımdan alıyorum. Bir kenara alıyorum ve arada bir karıştırarak tamamen soğuyana kadar bekliyorum. Çikolata sosum soğurken pankeklerimin soğuduğundan emin olduktan sonra krem şantili kısmımı hazırlamaya geçiyorum. Bunun için uygun bir karıştırma kabımın içerisine 2 paket sade toz krem şanti ve 2 su bardağı soğuk sütümü alıyorum. Mikserimle krem şantim koyu bir kıvama gelene kadar çırpıyorum. Her tarifimde söylüyorum, krem şantinizin çabuk kıvam almasını istiyorsanız sütünüzü soğuk kullanmanız gerekiyor. Ne kadar soğuk olursa krem şantiniz o kadar çabuk kıvam alacaktır.
Bu kıvama gelene kadar krem şantimi karıştırdım. Bu kıvama geldikten sonra içerisine 1 su bardağı Hindistan cevizimi ekliyorum ve güzel bir şekilde karıştırıyorum. Hindistan cevizi sevmiyorsanız Hindistan cevizi eklemeden de hazırlayabilirsiniz. Biz Hindistan cevizini seviyoruz ve bu tarife de Hindistan cevizi ayrı bir lezzet kattı arkadaşlar. Güzel bir şekilde Hindistan cevizimi karıştırıyorum. Evinizde varsa damla çikolata da ekleyebilirsiniz. Artık tatlımın yapım aşamasına geçtim. Tamamen soğumuş olan pankeklerimi dikdörtgen borcamımın içerisine bu şekilde diziyorum. Farklı tepsilere veya farklı borcamlara ya da servis tabağınızın içerisine de hazırlayabilirsiniz. Pankeklerimi bu şekilde dizdim. Daha sonra hazırlamış olduğum krem şantimi sıkma torbamın içerisine almıştım. Sıkma torbamın ucunu keserek pankeklerimin üzerine bu şekilde sıkıyorum. Ben tariflerimde tek kullanımlık sıkma torbaları kullanıyorum. Gayet kolay oluyor bu şekilde tatlılarımı hazırlamak. Krem şanti ile yapmak istemiyorsanız pastacı kreması da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Alternatif bir fikir olarak pastacı kremasını da sizlere belirtmek istedim. Hazırlamış olduğumuz krem şanti tam denk geliyor pankeklerimize. Hepsinin üst kısmına bu şekilde krem şantimi sıkıyorum. Daha sonra üst kısımlarına pankeklerim ile tekrar bu şekilde kapatıyorum ve çok az bir miktar bastırıyorum. Bu aşamadan sonra çikolata sosunuz soğuduysa hemen dökebilirsiniz. Çikolata sosunuz soğumadıysa tatlınızı buzdolabınıza koyup çikolata sosunuz soğuyana kadar dinlendirebilirsiniz. Ben o şekilde yaptım. Tamamen soğumuş olan çikolatamı buzdolabımdan çıkarmış olduğum tatlarımın üzerine döküyorum. Tatlımı buzdolabında yaklaşık yarım saat, bir saat kadar dinlendirdim. Tamamını kaplayacak şekilde kaşık yardımıyla döküyorum. Bu arada pankeklerimden küçük bir borcama da hazırladım arkadaşlar. Hepsini hazırladım. 23 adet porsiyonluk tatlı elde ettim bu şekilde hazırladığımda. Çikolata sosum küçük borcamımdaki tatlarıma yetmedi. Onu da farklı süsledim. Sizler de o şekilde yapabilirsiniz veya daha fazla çikolata sosu hazırlayabilirsiniz. Üst kısmını süslemek için benmari usulü eritmiş olduğum beyaz çikolatamın içerisine bir tatlı kaşığı sıvı yağını ekleyip karıştırdım. Daha sonra tatlıların üzerine sıktım. Küçük borcamımdaki tatlılarımın üzerine çikolata sosu yetmedi. Bu şekilde beyaz çikolatamı sıktım. Hem beyaz çikolatamı değerlendirmiş oldum hem de bu şekilde de çok lezzetli oldu. Son olarak üst kısımlarını Antep fıstığı tozundan serpiyorum ve tatlılarımı süsleme aşamasını tamamlamış oluyorum.
Süsleme aşamaları tamamen sizlere kalmış. Dilediğiniz şekillerde farklı malzemelerle de süsleyebilirsiniz. Şimdi tatlımdan bir tanesini spatula yardımıyla alıyorum ve sizlere yakından göstermek istiyorum. Daha sonra tadım testi yaparak kıvamını göstermek istiyorum. Bu şekilde porsiyonluk servis edebileceğiniz, lezzet olarak hem çok farklı hem de çok lezzetli bir tatlı oldu. Son aşamada kıvamı da bu şekilde arkadaşlar. Daha önce denemediğinizi düşünüyorum ve denediğinizde eminim ki lezzetine bayılacaksınız. Bizler lezzetini çok sevdik. Yumuşacık pankekle içindeki Hindistan cevizli krem şantisi ve çikolata sosuyla herkesin damak zevkine uyacağını düşündüğüm ve yapan herkesin sürekli yapmak isteyeceği harika bir tatlı tarifi. Bir tane yiyenin bir dilim daha yok mu diye soracağı harika bir tatlı oldu. Yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yeni gelecek olan videolarımdan ilk siz haberdar olmak için zil sesinizi açmayı unutmayın. Instagram sayfamdan beni takip ederek ve tariflerimi beğeniyorsanız beğenip yorum yaparak da beni destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.